Seçime katılarak iradelerini e, seçim sonuçlarına yansıtan tüm Galatasaray Spor Kulübü üyelerine teşekkür ediyorum. Galatasaray'a yakışan bir seçim oldu. Galatasaray'a yakışan davranışlar içinde bir seçim atmosferi oldu. Bundan çok mutluyum. Galatasaray budur. Galatasaray'ın farkı budur. Bu arada bizlerle seçimde yarışan ve Galatasaray demokrasisine renk katan diğer kıymetli adaylara ve ekiplerine de sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Bugün biz kazanmış olabiliriz ama Galatasaray'da kimse kaybetmedi. Çünkü biz Galatasaray'ı birleştirmek için geldik. Yarından tezi yok. Tek yumruk olarak tüm Galatasaraylılar birlikte çok şey başaracağız. Mazbat'a bir <laughs> İzin verin bir seçim bitsin. Ondan sonra gerekli biz verdiğimiz sözlerin hepsini biliyoruz. Ve gereği neyse yapacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Galatasaray bizim ailemiz ailemize söz verdik ve gereklerini yapacağız. Sayın Elmas nasıl hissediyorsunuz şu anda kendinizi? Çok yorgun. <laughs> ee, çok heyecanlı bir seçim oldu. Ee, ama dediğim gibi hani çok mutluyum ki hakikaten Galatasaray'ın DNA'sına uygun, değerlerine uygun davranış biçimiyle bu seçimi sonuçlandırdık. Ee, bu seçim, bu seçim süresinde Umarım kimse kırılmamıştır. Biz elimizden geleni yaptık. Galatasaray'a yakışan şekilde sadece kendi projelerimizi ve ekibimizi tanıtarak bir süreç yürüttük. Kimse hakkında bir şey söylememeye özen gösterdik. Bundan sonra da bu tutumumuz devam edecek. Yapacak çok işimiz var daha yeni başlıyoruz. Bu kazanmak aslında bir başlangıç. Aslında zor işimiz mazbatamızı aldıktan sonra başlayacak. 28. sandıkta öne geçtiniz. Aslında bahçedeydiniz. Sonra tekrar yukarı geldiniz. O anda neler yaşandı? Arkadaşlarım bahçede uğur yapalım çıkma dediler. Ama çıktık. Yani hayırlısı olsun. Güzel bir seçim. O tüm üyelerimize bize teveccüh gösteren veya göstermeyen tüm üyelerimize teşekkür ederim. Buradan taraftarlarımıza da çok teşekkür ederim. Onların dualarına ve bize gösterdikleri ilgiye. eee bu ilgi bizim omuzumuza çok büyük bir yük yüklüyor. Bu ilginin getirmiş olduğu sorumluluğu farkındayız ve fazlasıyla hissediyoruz. Şimdi onlara layık olma zamanı. Sayın Başkan, seçim açık, sonuç açık açık. açıklandıktan sonra Eşref Bey'le el ele kol kola beraber çıktınız. Evet. Çok güzel bir görüntüydü. Onun için neler söylersiniz? Bu Galatasaray için normal bir görüntüdür. Sadece son zamanlarda uygulanmadığı için sizlere garip gelmiş olabilir ama Galatasaray budur. El ele, kol kola, seçim sonrası herkes birbirini tebrik eder. Ve ertesi günden itibaren Galatasaraylı aile olarak yaşamaya devam ederiz. Biz normali yaptık, ekstra bir şey yapmadık. Bundan sonra da normalleri, yani Galatasaray'ın değerlerine uygun davranış biçimini göstermeye ekibim ve ben devam edeceğiz. çok teşekkür Ben teşekkür ederim. ederim.